Arkadaşlar merhaba. Bugün size silah çıkartması nasıl alınır onu göstereceğim. Nerede kullanıldığını tam bilmiyorum ama onu da öğrendiğimde videonun altına yorum olarak atarım. Envantere girdiğimizde buraya tıklıyoruz. Buradan duvarlara yaptığımız boya. Bunlardan ödülleri al dediğimizde burada şu an için sadece iki silah var. Biri S12K, biri de Scarlet için silah çıkartması mevcut. Tabi 120 çıkartma istediği için takasta ben şu an bunu alamıyorum. 120 çıkartma biriktirdiğimde size daha ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Bende 47 tane var. Bu çıkartmayı nerede kullanırız? Yeni güncelleme ile gelen başarım görevlerinde atölye ustası özel yapım silahlı öldürme. Burada bu silaha kaplama yaparak bu silahlı adam öldürdüğümüzde bu başarım görevini tamamlayacağımızı düşünüyorum. Videomuz bu kadar. Bunu tamamladığımda 120 çıkartma yapabilirsem bunun da videosunu çekerim. Size daha ayrıntılı bir şekilde göstermiş olurum. İzlediğiniz için teşekkürler.